Ankara'da Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde bir binanın birinci katında bulunan C H P Çerkeş İlçe Başkanlığı'na yanıcı madde atıldı.
Yıldırabileceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. Ve bu olay tüm partileri birbirine daha sıkı şekilde bağlamıştır. Asla korkumuz yoktur.
İhbar üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edilirken vatandaşlar kendi imkanlarıyla yangını söndürdü. Polis ekipleri saldırıyla ilgili bir şüpheliyi gözaltına aldı. Çankırı valisi şüphelinin suçunu kabul ettiğini söyledi. Saldırganın C H P ilçe başkanlığını hedef aldığını itiraf ettiği açıklandı.
Kendisi zaten suçunu kabul etti. Daha önce kaydı olan bir kişi. Sabah bir haber gördüm, o çok üzücü. Malum aynı binanın üst katlarında kalan üniversite öğrencilerimiz var. Konunun üniversite öğrencilerimizle kesinlikle bir ilgisi yok. Saldırganın yapılan bütün incelemesi, kendi ifadesi bunun böyle bir ilintisinin olmadığını bize gösteriyor.
Şüpheli polisteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Cadde T V'ye konuşan C H P Çerkeş İlçe Başkanı Cengiz Elvan Ağacı bu olayı sadece bir kişi yapmadı dedi. Tutuklanan kişinin arkasında başkaları var sözleriyle çağrıda bulundu.
Bu kişinin bir kişi olmadığına inanıyoruz. Bunların arkasından güçleri istiyoruz. Nereden, nasıl, kim tarafından yapıldıysa bunların da bir an önce ortaya çıkartılmasını istiyoruz.
Çerkeş ilçe binasına yapılan saldırının ardından C H P de harekete geçti.
Ankara'dan, genel merkezimizden de bu konuyu araştırmak üzere, bu konuyu takip etmek üzere e, milletvekili heyetlerimiz e, çarşamba gün burada olacaklardır.
Emniyet güçlerinin soruşturması sürerken şimdi asıl merak edilen olayı gerçekleştiren kişinin dışında başkalarının da olup olmadığı.